Rapunzel hikayesi. Bir varmış, bir yokmuş. Bilinmeyen bir zamanda, bilinmeyen bir ülkede yaşayan bir karı koca varmış. Bu ailenin hiç çocuğu yokmuş. Ama bir kız çocuklarının olmasını çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun bir zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün kadın pencereden komşu evin bahçesine ekilmiş çiçeklere ve sebzelere bakarken özel olarak ekilmiş ve ismi Rapunzel olan güzel marullara gözü takılmış. O anda adeta büyülenmişçesine o marulları yemekten başka bir şey düşünemez olmuş. Şu evin bahçesindeki marullardan yiyemezsem ölürüm diye düşünen kadın yemeden içmeden kesilerek zayıfladıkça zayıflamış. Karısında son günlerde bir değişiklik olduğunu gören adam, karısının canının o marulları yemeyi istediğini öğrenince ne kadar endişelense de karısına hiç belli etmeden o marullardan koparıp getireceğine söz vermiş. Merak etme karıcığım, sana o marullardan getireceğim. Ama bu çok tehlikeli olur, biliyorsun. O ev çok güçlü bir cadıya aitmiş. O bahçe kimsenin girmeye cesaret edemediği bir bahçe, demiş karısı. Adam o marulları eşine getirmeye kararlıymış. Ertesi gün akşam saatlerinde tüm cesaretini toplayan adam yandaki evin bahçe duvarına tırmanarak içeri girmiş ve bir avuç marul yaprağı kopartarak eve getirmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ve biraz olsun kendine gelmiş. Ama marullar o kadar lezzetliymiş ki bir avuç yaprak kadıncağıza yetmemiş. Kocası ertesi gün çaresizce tekrar bahçeye girmiş. Tam da marul yapraklarını koparacakken cadıya yakalanmış. Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin? Demiş cadı. Karım hamile ve canı sizin bahçenizdeki marullardan yemek istedi, demiş adam. Bunun için benden izin alabilirdin değil mi? Demiş cadı kızgınlıkla. Herkes sizden çok korkuyor. İzin vereceğinizi düşünmedim. Beni affedin sayın cadı, demiş adam. Affetmek mi? Bunun cezasını çekeceksin, demiş cadı.
Karım o marullardan yemezse hastalanacak ve belki de bebeğimizi doğuramayacak. Lütfen gitmeme izin verin, demiş adam. Hmm, o zaman seninle bir anlaşma yapalım. İstediğin kadar marul alabilirsin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz, demiş cadı. Kadının kocası bu şartı kabul etmesi başına gelecekleri biliyormuş. Nasıl olsa bir yolunu bulur, doğacak çocuğumu vermem düşüncesiyle hemen cadının teklifini kabul etmiş. Aradan birkaç ay gibi bir süre geçtikten sonra ailenin çok güzel bir kız bebekleri olmuş. Onun adını da Rapunzel koymuşlar. Sabırsızlıkla bekleyen cadı uzun bir süre geçtikten sonra adamın çocuğu getirmeyeceğini anlamış. Hemen onların evine gitmiş. Rapunzel'i ailesinden zorla almış. Çaresiz kalan aile korkusundan ne yapacağını bilememiş. Cadı Rapunzel'i bir ormanın ortasında yüksek bir kuleye yerleştirerek ona çok iyi bakmış. Rapunzel yirmi yaşına gelince dünyalar güzeli bir genç kız olmuş. Rapunzel'in kapatıldığı kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir balkon varmış. Cadı bu dünyalar güzeli kızın saçlarını hiç kesmemiş. Onu her ziyaret edişinde kulenin aşağısından seslenirmiş. Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim, dediği zaman Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarını tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bir gün avlanmak için ormanda dolaşan genç bir prens uzaklardan gelen güzel bir ses duymuş. Ne kadar da güzel bir ses bu böyle, diye düşünerek atını sesin geldiği yöne doğru sürmüş. Rapunzel'in yaşadığı kulenin önüne varınca kuleye tırmanmak için etrafına bakınmış. Ne merdiven ne de başka bir şey varmış. O güzel sesin büyüsüne kapılan prens her gün kulenin altına gelip yukarı çıkmak için çareler düşünmeye başlamış. Bir akşam yine kuleye yaklaşırken uzaktan kulenin altında bekleyen cadıyı fark etmiş. Cadı, "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim," deyince kız altın sarısı saçlarını aşağı uzatmış ve cadı yukarı tırmanmış.
Bunu gören prens, ertesi gün hava kararırken kulenin altına giderek etrafa bakınmış. Kimse olmadığından emin olduktan sonra sesini değiştirerek "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim" demiş. Kız altın saçlarını aşağı bırakmış. O saçlara tutunan prens kuleye çıkmış. Güzel kız karşısında ilk kez annesi sandığı cadıdan başka bir insan görünce önce biraz korkmuş. Sonra da prense dönerek "Sen benim annem değilsin. Neden geldin buraya? Kimsin?" diye sormuş. Prens, "Benden korkmanız için neden yok. Şarkı söylediğinizi duydum ve sesinize aşık oldum. Sadece bu sesin sahibini görmek istedim" demiş. Prensin sözleri Rapunzel'in çok hoşuna gitmiş. O andan itibaren artık ondan korkmuyormuş. Bir süre her şey yolunda gitmiş ve cadı onları hiç fark etmemiş. Prens her gün kuleye çıkıyor, Rapunzel'i hiç yalnız bırakmıyormuş. Bir gün aşık olduğu altın saçlı kıza evlenme teklif etmeye karar vermiş. Prens, "Benimle evlenir misin?" demiş. Rapunzel utanarak da olsa yakışıklı prensin teklifini kabul etmiş. Ancak beraber o yüksek kuleden nasıl aşağı ineceklerini bilmiyorlarmış. O anda prensin aklına parlak bir fikir gelmiş. Her kuleye gelişinde yanında kumaş parçaları getirmeye başlamış. Rapunzel de onları birbirine ekleyerek kumaştan bir merdiven yapmış. Fakat bir gün büyük bir hata yapıp Rapunzel cadının yanında ağzından bir cümle kaçırmış. "Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma." Cadı, "Hangi prens, hangi prens?" diye sormuş. Sonra da olanların farkına vararak ona bağırmaya başlamış. "Beni nasıl da aldattın? Oysa ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum," demiş öfkesini alamayan cadı. Bu sefer de makasla onun altın sarısı güzelim saçlarını kesivermiş. Sonrasında da onu çok uzaklarda bir çöle göndermiş. O gece cadı kulede kalıp prensi beklemiş. Bir süre sonra bir ses duymuş. "Ben geldim, uzat o altın sarısı saçlarını," demiş prens.
Cadı Rapunzel'den kestiği saç örgüsünü aşağı uzatmış. Prens başına geleceklerden habersiz bir şekilde yukarı tırmanmış. Kuleye çıkınca cadıyla karşılaşan prens sevdiği kızın başına kötü bir şey geldiğini anlamış. Cadı onun üstüne doğru yürüyünce geri çekilen prens kulenin penceresinden aşağı düşmüş. Kulenin altındaki çalılar sayesinde hayatta kalmayı başarmış. Ama çalıların dikenleri gözlerine battığı için artık hiçbir şey göremez olmuş. Prens gözleri kör bir halde kaybettiği sevgilisi için gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş. Ormanda bulduğu bitkiler ve yabani meyvelerle karnını doyurmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Hiç beklemediği bir şey olmuş. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses duymuş. Sesin sahibini hemen tanımış tabii. Prens hemen şarkı söyleyen sese doğru yürümeye başlamış. Bir yandan da sesleniyormuş. Rapunzel, neredesin? Rapunzel prensin sesini tanımış. Hemen ona doğru koşmaya başlamış. Sonunda birbirlerine kavuşmuşlar ve sarılarak mutluluk gözyaşları dökmüşler. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerini ıslatmış ve birdenbire bir mucize gerçekleşmiş. Prensin gözleri açılmış, yeniden görmeye başlamış. İkisi sevinçle yola koyulmuşlar ve prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle ve mutlulukla karşılamış. Prens ve prenses bir ömür boyu çok mutlu bir şekilde yaşamışlar. Rapunzel'in babası cadının bahçesinden izinsiz marul almasaydı belki de bütün bu olumsuzluklar yaşanmayacaktı. Bu yüzden ne kadar istesek de bize ait olmayan eşyaları kullanırken mutlaka izin almalıyız.